Eski komutan ve milletvekili Tevfik Diker, Devlet Bahçeli'nin genel başkanlığı bırakacağı tarihi açıkladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi 10. dönem milletvekili Tevfik Diker, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile ilgili çarpıcı bir paylaşım yaptı. MHP lideri Bahçeli'nin siyaseti bırakacağını açıklarken haberi de MHP'li kaynaklarına doğrulattığını ifade eden Diker, şok iddia. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, 2022 yılı 23 Nisan'a kadar aktif siyaseti bırakacak. İddiayı güvendiğim MHP'li bazı kaynaklara da doğrulattım iddiasında bulundu. Diğer yandan Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Alişan Satılmış, zehir zemberek sözlerle istifa etti. Sosyal medya hesabından MHP ile hiçbir bağının kalmadığını duyuran Satılmış, kim kimle olur, kim kimi sayar sever, korur, tercih eder, teveccüh gösterir, beni ilgilendirip alakadar etmez. Bana hitap etmeyen kutsal kabul ve yüklemlerin bende hiçbir karşılığı yoktur. Boş palavralara da karnım toktur. Aç olan yer içer, beni alakadar etmez, beni bağlamaz. Benim için bundan sonra tüm alan ve anlam yüklemleri Paris neredeyse Fransa orasıdır işaret anlamı hükmü taşımaktadır. Velhasıl ülkücü neredeyse dava oradadır. Dava neredeyse dava da oradadır dedi.